Merhabalar, Seval'in Günlük Yaşamı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle cevizli susamlı irmik helvası tarifini paylaşacağım. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Hemen yapımına geçiyorum. iki su bardağı irmiği bir cam kaseye hazırlıyorum. Ee, irmik helvasını iki su bardağı irmikten yapacağım. Diğer kasede de şerbetimizin malzemelerini hazırlayalım. Ee, üç su bardağı süt, kaseye bir su bardağı da su ilave ediyorum. Toplamda dört su bardağı iki yüz miligramlık sıvı kullanmış oluyorum. bir buçuk su bardağı şeker ilave ediyorum. Şekeri daha az da kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihinize bağlı. Daha sonra şerbetimi iyice karıştırıyorum şeker eriyene kadar. Soğuk şerbetimiz hazır. Tencereye üç yemek kaşığına yakın tereyağını alıyorum. Yağını bol yapmak isterseniz biraz daha yağ miktarını artırabilirsiniz. Yarım su bardağı da sıvı yağ kullandım. Dediğim gibi yağını biraz daha bol yapmak isterseniz bir miktar daha fazla yağ kullanabilirsiniz. Tenceremi ocağa alıyorum. Tereyağı eriyene kadar yağ erittikten sonra önceden ölçtüğüm iki su bardağı irmiği de ilave ediyorum. Ve karıştırarak orta ateşte irmiğimi kavuruyorum. Ceviz ve susam kullanacağım. Ceviz ve susamı irmikler iyice kavrulduktan sonra indirmeye yakın ilave edelim. Eğer ortalarda ilave ederseniz susam ve ceviz çabuk kızardığı için yanabilirler. Bu bir püf noktası. Önceden kıydığım iki avuç cevizi ilave ettim. Yarım çay bardağı da diyebilirsiniz. Yarım çay bardağı da susam ilave ediyorum. Susamı da ilave edip E, irmik helvamı şöyle üç dört dakika daha susam ve cevizle birlikte karıştırdıktan sonra, bir miktar kızardıktan sonra e, sütlü şerbetimi, soğuk şerbetimi yavaş yavaş irmik helvasına ilave ediyorum. Bu aşamada tencerenin altını kısalım. Gerekirse bir miktar kapatalım, soğusun. Çünkü sıçramalar olabilir. Daha sonra tekrar açıp kısık ateşte e, pirinç pilavı gibi kapağını kapatıp suyunu çekene kadar irmik helvamızı pişirelim. Ben de aynı tarif ettiğim gibi bu aşamada tencerenin altını kapattım. Şu an ocak yanmıyor. E, sütü yavaş yavaş yedireceğim. Bütün sütü e, irmik helvama ilave ettikten sonra tencerenin kapağını kapatıp ocağın altını tekrar yapıp en kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyorum. İrmik helvam suyunu çekti. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Muhteşem, harika, güzel kıvamlı bir irmik helvası elde ettim. İrmik helvası dinlenirken üzerine bir kağıt havlu veya temiz bir havlu parçasını da koyup on dakika pilav gibi irmik helvasını dinlendirebilirsiniz. İrmik helvam dinlendi. Artık havlu kağıdı alabilirim. Kıvamı harika oldu. Tane tane oldu. Servisi kalıba dökerek yapabilirsiniz. Eğer ev, evinizde kalıp yoksa küçük kaseleri de kalıp olarak kullanabilirsiniz. Evde bulunan küçük bir kaseyi kalıp olarak kullanıyorum. İrmiği iyice doldurup bastırdıktan sonra tabağa ters çevireceğim. Ve üzerine tarçın serperek veya Antep fıstığı da serpebilirsiniz. O şekilde servis yapabilirsiniz. Sunum tabağıma irmiği ters çeviriyorum. Evet, irmik helvamız hazır.
Umarım siz de beğenir ve tarifimi denersiniz. Farklı bir tarif. Susamlı irmik helvası tarifi de bu şekilde. Üzerine tarçın serperek servis yapabilirsiniz. Ya da dondurma ile de servis yapabilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olup izleyip beğenip paylaşıp yorumlarınızı yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kalın.